Merhaba arkadaşlar, yine ben. Bir önceki videoma bazı arkadaşlar sinirlenmiş anladığım kadarıyla. E, boşuna sinirlenmeyin arkadaşlar. Burada konuşuyoruz sadece. Bazı sorular soruyoruz. Hala daha şunu görüyorum. İşte bize oy vermeyen P K K'lıdır. Bize oy vermiyorsanız terörün bitmesini istemiyorsunuz. Biz terörü bitireceğiz. Bize oy vermeyenler teröristtir. Öyle mi? Şimdi o zaman birkaç tane soru soralım. Mümkünse küfür değil cevap yazın bu sorulara. E, şuraya hazırladım birkaç soru. Açılım zamanında şehir isimlerinin değişmesi için torba yasa yapan parti veya grup hangi gruptu? Hatta burada o zamandan yayınlanan bir haber var. Burada hangi şehrin hangi şehir olacağını yazmışlar. Bitlis, Bedlis, Hakkari, Kolemerk. Bu ne? Norveç şehri mi? Bingöl, Cevlih, Erz, Erzurum, Erzerom, Sur, Dikran, Amed, Bağlar, Rezan, Yenişehir, Bajare, Nuh, Silvan, Mia, Farkin, Kulp, Pasur, Dicle, Piran, Adilcevaz, Elcevaz, Güroymak, Norşen, Tatvan, Tetvan, Ahlat, Helat, Tekvan, Tatos, Hınıs, İksinus. Bunu, bu torba yasayı hazırlayan grup hangi gruptu? Birinci sorum bu. Yani arkadaşlar ben yakında bölünürüz dediğim o zamanlarda işte bu sebepten dolayı diyordum. Çünkü yavaş yavaş şehirlerin isimleri falan değiştirilmeye başlanmıştı. Yine aynı dönemde Büyük Ortadoğu Projesi. Büyük Ortadoğu Projesi'ni lütfen araştırın. Neymiş, ne olduğuna bakın. Büyük Ortadoğu Projesi ve Büyük Ortadoğu Projesi'nin eş başkanıyım diyen kişi kimdi? Ve Büyük Ortadoğu Projesi nedir? Şu an ne oldu? Neden onlardan bahsedilmiyor? Büyük Ortadoğu Projesi'nden neden bahsedilmiyor? Bir soru da bu işte. Yani ben bunları gördüğüm zaman o zaman demiştim ki geri dönüşü olmayan yola girdik veya girmek üzereyiz. O yüzden ben bunları söylemiştim. Yani önemli olan neyi sevdiğiniz, neyi sevmediğiniz değil. Gerçeğin ne olduğu. Gerçek bazen sizin sevmediğiniz şey olabilir. Ama gerçeğin ne olduğunu kabul ederseniz, olduğu gibi kabul ederseniz o zaman kendinizi yükseltebilirsiniz. İkinci sorum. Apo'yla açılım zamanı, Apo'yla daha doğrusu onların söylemiyle Öcalan'la görüşüldüğünü halka duyuran ve açılım süreci, çözüm süreci için Öcalan'la masaya oturduğunu ve görüşmeye başladığını duyuran kişi kimdi? Üçüncü sorum. Dersim olayları için vergi vermediler diye halkı bombaladılar diyen kişi kimdir? Aşağıya Dersim olayını tartışabilirsiniz. İsteyen istediğini söyleyebilir. Tartışabilirsiniz dediğim gibi. Ama vergi vermediler diye halkı bombaladılar ifadesi yalandır. Ve yalan olduğu kanıtlanabilen bir yalandır. O yüzden kimse kızmasın.
dört. Bunu bir önceki videodan da bahsetmiştim. Habur rezaletini yapanlar, teröristleri ülkeye dahil edenler kimlerdi? bir. Tamam, o Şivan Perver konserini de geçiyoruz. Bununla birlikte o konserde ve birçok yerde de Mesut Barzani'yi, Apo'nun ölümüne kankası, isteyen Apo Barzani yazabilir Google'da. Mesut Barzani'yi Türkiye'ye getiren ve Mesut Barzani için bu ülke seninle gurur duyuyor diye tezahürat yaptıran kimdi? Bir. İkincisi de hani o bizim istediğimiz oyu vermezseniz siz teröristsiniz, siz P K K'lısınız diyen gruba soruyorum. Bu ülke size sizinle gurur duyuyor diye Barzani'ye tezahürat yapan grup hangi grup? Soruyorum, hiç kızmayın. Hiç kızmayın. Soruyorum. Bir daha sorayım isterseniz. Barzani'ye, Mesut Barzani'ye bu ülke seninle gurur duyuyor diye tezahürat yapanlar hangi gruptu? Evet, beş mi? Doğu'da P K K kimlik kontrolü yaparken bunu gören ve buna göz yuman açılım sürecinde bunlara hiçbir şey demeyen oluşum hangi oluşumdu? Ondan sonra çıktılar dediler ya Doğu'da ne kadar terörist varmış diye. O doğudaki teröristler nereden geldi? Ne zaman geldi? Hangi kapılardan geldi? Ne oldu da doldular oraya? Bu da bir bonus sorum olsun. Evet, askeri okullarda şimdi deniyor ki askeri okullara çalıntı sorularla girilmiş. Askeri okullara çalıntı sorularla dershanelerde, Fethullah'ın dershanelerinde çalıntı sorularla girildiğini biz bas bas bağırırken, bas bas bağırırken bunu kulak arkası yapan, bunu görmeyen, görmek işine gelmeyen ama ondan sonra iş değişince aa bunlar çalıntı sorularla giriyormuş, biz nasıl göremedik diyen grup hangi gruptur? Aslında söylenecek çok fazla şey var. Sadece en temel olanları buraya yazdım. Bir de şunu soracağım. Akil adamların amacı neydi? Çözüm sürecinde devletin görevlendirdiği akil adamlar ne yapacaktı? Yani halka neyi anlatacaktı? Neyi anlatmakla görevlendirilmişti? Bakalım ünlülerden kim var akil adamlardan? Oral Çalışlar, Sezen Aksu, Kadir İnanır, Hülya Avşar, Yılmaz Erdoğan tabii ki, Hülya Koçyiğit, Hilal Kaplan, Ethem Mahçupyan, Mehmet Barlas. Arkadaşlar Türkiye'de altmış üç tane aklı başında adam varmış. Bunlardan bir tanesi Mehmet Barlas. Herhalde bu video, bu video bitti değil mi? <laughs> Bu video bitti. Arkadaşlar diyor ki neden bunlara hala daha laf anlatmaya çalışıyorsun? Benim laf anlatmaya çalıştığım kesim o aşağıya küfür yazan kesim değil. O kompleksinden dolayı. Çünkü bunu görüyoruz. Birçok insan var ki tamam laf anlatamazsın. Ona eyvallah. Çünkü o insanlar kompleksinden dolayı. Yani biz cahil adamlar olarak okumuşları yeneceğiz. Olay bu. Biz bu okumuşları yeneceğiz kafasındalar. Yani biz aşağıda kalmayacağız. Biz bunların tepesine çıkacağız. Bu kompleksi yen- yenmeye imkan yok. Bu kompleksi yenebilmek için çünkü o insanları zaten ilk başta yukarıya itmemiz lazım. O insanları yukarıya itemeyeceğimize göre de o kompleks kalacak. O yüzden benim sözüm zaten, soracağım sorular zaten onlara değildi yani. Ve son sorum da şu. Zamanında bütün bunları söylemiş olan ve daha sonra da durumlar değişince çok farklı bir şekilde konuşmaya başlamış olan bir kişinin durumlar tekrar değiştiği zaman, eline tekrar yetkiler geldiği zaman çok daha farklı konuşmayacağının garantisini verebilir misiniz? Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sinirlenmeyin. Aşağıya cevaplarınızı yazabilirsiniz. Bir de şu arkadaki kaplumbağalar, ninja kaplumbağalar. Bunları bilerek kaldırmadım. Çünkü birçok insan cevap yazmak yerine, yani bu sorulara cevap yazmak yerine bunlar hakkında yorum yapacak. Hala sen oyuncak mı koyuyorsun diye. Göreceksiniz. Hatta bu sözü söylediğim halde gene yapacaklar. Nereden biliyorum biliyor musunuz? otuz saniye boyunca çünkü videoya bakacaklar. Ondan sonra videoyu seyretmiş numarası yapıp geçen videoya bakarsanız görürsünüz. beş dakika üzerinde konuştuğum konuyu sen bu konudan niye bahsetmedin yazmış adam. Bunda da aynısı olacak. Ben bunu söylediğim halde gene buradan A arkaya ne koymuş diyecekler. Göreceksiniz. Çünkü bazı insanlar, hepsi değil, herkes değil ama bazı insanların mantalitesi odur. Okumadan, okumayı pek sevmezler. Okumadan parmak basarlar. Görüşürüz.